Hadi gelin bugün bambaşka bir yolculuğa çıkalım. Sadece korku edebiyatının değil, modern hikaye anlatıcılığının yaşayan efsanesi Stephen King'in zihnine doğru bir yolculuk bu. Ama merak etmeyin, sadece canavarları ve hayaletleri değil, o hikayelerin arkasındaki adamı, onun sanatına olan tutkusunu, endişelerini ve itiraflarını mercek altına alacağız. King'in bu sözüyle başlamamız boşuna değil. Daha ilk cümleden itibaren o usta yazar zırhını çıkarıyor ve bizimle son derece dürüst, son derece samimi bir yerden konuşuyor. Sanki gelin size içimi dökeceğim der gibi, değil mi? Ve işte meselenin kalbine geldik. Düşünsenize, elli dört yaşındasınız, kariyerinizin zirvesindesiniz, onlarca kitap yazmışsınız. Ama bir sabah uyanıyorsunuz ve kendinize soruyorsunuz. Peki şimdi ne olacak? Yaptığım işi nasıl taze, nasıl anlamlı tutmaya devam edeceğim? İşte King'in ikilemi tam olarak bu. Bakın bu cümle çok önemli. King'in kendi kelimeleriyle ifade ettiği bu korku basit bir yazar tıkanıklığı değil. Bu resmen varoluşsal bir endişe. Onun için yazmak sadece bir meslek değil, nefes almak gibi, hayatta kalmak gibi bir şey. O canlılığı kaybederse kendisinin de kaybolacağından korkuyor. Ee, peki ne yapıyor bu hisle savaşmak için? Tabii ki bildiği en iyi şeyi, hikaye anlatıyor. Ama bu sefer alıştığı yolların dışına çıkıyor, konfor alanını terk ediyor ve geleneksel hikayeciliğin sınırlarını zorlamaya başlıyor. Şöyle bir bakın neler denemiş. Televizyon için özel olarak yazılmış görsel romanlar, eskiden gazetelerde olduğu gibi bölüm bölüm yayımlanan tefrika romanlar, hatta radyo oyunu fikirleri ve internetin ilk günlerinde öncülük ettiği e-kitaplar. King adeta kendine meydan okuyor, bu sanatı daha başka nasıl icra edebilirim diye soruyor. Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Motivasyonu. Derdi daha çok para kazanmak falan değil. Zaten yeterince kazanıyor. Asıl amacı o ilk günkü heyecanı, yazma eyleminin kendisini taze tutmak, tutkusunu yeniden alevlendirmek. Tamam, King yeni formatlar deniyor, teknolojiyi kullanıyor. Peki ya tüm bu modern denemelerin arasında sanatların en eskisi, en köklüsü, yani o en saf haliyle hikaye anlatımı ne olacak? İşte geldik o sanat formuna. King'in deyimiyle adeta kayıp bir sanat haline gelen o çok sevdiği kısa öyküye. King bu konuda biraz dertli. Bakın burada müthiş bir benzetme yapıyor. Diyor ki, insanlar hala Shakespeare'in oyunlarını izlemekten keyif alıyor, evet. Ama bugün kimse kalkıp da Shakespeare tarzında yeni oyunlar yazmıyor. Yani bir sanatı sadece tüketmekle onu yaşatmak arasında dağlar kadar fark var. İşte kısa öykünün kaderi de bu olmasın diye endişeleniyor. Ona göre kısa öyküler, seri üretim fabrikasyon ürünler gibi değil. Hani böyle eski bir zanaatkarın dükkanından çıkmış, el emeği, göz nuru, eşi benzeri olmayan bir eşya gibidir. Ve on dört yüz sekiz öyküsü bu zanaatkarlığın ne kadar tüyler ürpertici olabileceğinin en net kanıtı.
Gelin o meşhur odaya bir adım atalım. Dolphin Oteli'ndeki bin dört yüz sekiz numaralı oda. Sadece perili bir oda değil burası, resmen kötülüğün ta kendisi. Öyle ki otel müdürü Bay Olin, hayalet avcısı yazar Mike Enslin'e sakın girme diye adeta yalvarıyor. Neden mi yalvarıyor? Çünkü o odanın bir geçmişi var. Mesela tam beş kişi o odanın penceresinden kendini boşluğa bırakmış. Beş farklı hayat, aynı korkunç son. Bitmedi. Dört kişi o duvarların içinde umutsuzluğa kapılıp aşırı dozdan hayatını kaybetmiş. O da misafirlerine zehirli bir fısıltı sunuyor sanki. Bir başkası çareyi dodagın içinde kendini asmakta bulmuş. Odanın o tekinsiz sessizliğinde son nefesini vermiş. Ve belki de en dehşet verici olanı, bir kişi odanın deliliği içinde kendini parçalayarak kan kaybından ölmüş. İşte yazar Mike Enslin'in girmeye can attığı yer tam olarak burası. Bir oda değil, adeta bir canavarın midesi. Peki, King tüm bu fikirleri, bu karakterleri, bu korkuları nereden buluyor? İşte onun asıl süper gücü de burada devreye giriyor. Gündelik hayatta kimsenin fark etmediği, gözden kaçan ayrıntılarda inanılmaz hikayeler görebilme yeteneği. Mesela Alfie karakterini düşünün. Alfie bir satıcı ve çok tuhaf bir hobisi var. Yol kenarındaki umumi tuvaletlerin duvarlarına karalanmış yazıları bir deftere kaydediyor. Evet, yanlış duymadınız, tuvalet duvarı yazılarını. Defterindeki notlardan biri bu. Birkaç kelimelik ama içinde kocaman bir trajedi barındıran isimsiz bir çığlık. Ve hemen o trajik cümlenin altına başka bir yabancı tarafından karalanmış karanlık bir espri. Bir trajedi ve bir şaka. Aynı duvarda yan yana. İnsan ruhunun ne kadar karmaşık olduğunu gösteren bir an. İşte King'in dehası da burada. Onun için bunlar duvara karalanmış anlamsız şeyler değil. Bunlar o ıssız yerlerden gelip geçmiş, arkalarında kendilerinden küçücük bir iz bırakmış insanların sesleri. O anlık varoluşların, o yalnız ruhların fısıltıları. Ve tüm bu hikayeler, deneyler, gözlemler bizi tek bir yere getiriyor. King'in bu kitabı aslında sevdiği o sanat formunu, kısa öyküyü kurtarmak için yazdığı tutkulu bir çağrı. King'in bizden, yani okurlarından istediği şey aslında çok basit. Diyor ki, bu öyküleri beğendiyseniz harika, şimdi gidin başka bir yazarın öykü kitabını alın, o yazarları destekleyin. Yani okuma eylemini adeta bir kültürel sorumluluğa dönüştürüyor. Sonuçta her şey gelip tek bir şeye dayanıyor. Onca teknolojiye, onca değişime rağmen bir yazarı desteklemenin en iyi, en saf yolu hala aynı. Hikayelerini okumak. Bu kadar basit ve bu kadar güçlü. Peki ya siz, sizin etrafınızda, her gün önünden geçtiğiniz bir duvarda, bir otobüs camında, göz göze geldiğiniz bir yabancının yüzünde, gözünüzün önünde duran ama fark edilmeyi bekleyen hangi hikayeler var? Belki de bir sonraki harika hikaye sizin onu keşfetmenizi bekliyordur.